Biz vekalet savaşları gördük. E, belli devletler adına belli terör örgütleri vekaleten savaştılar, değil mi? Şimdi vekaleten terör örgütünü savaştırmak yerine vekaleten devlet savaştırmaya başladılar. Yani Amerika Atlantik e, sistemi, e, Avrupa sistemi adına Ukrayna'yı Rusya'ya saldırttılar. Bu vekaleten bir savaş. E, Ukrayna e, Amerika adına, Atlantik sistemi adına e, savaşma, e, savaşması istendi. Şimdi aynı şey Yunanistan üzerinden Türkiye'ye e, bir vekalet savaşı e, denemek istiyorlar. Ama tabii e, bizim e, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bütün e, kuvvet komutanlıklarıyla güçlüdür. Örneğin donanmamız, donanmamız çıktığı zaman Adalar Denizi'ne ya da Akdeniz'e başkaları başlıyor paniklemeye. E, bugün de e, Efes tatbikatı var e, Adalar Denizi'nde, Ege'de ve e, Ege Bölgesi Haber Müdürümüz e, Ufuk Akkaya izliyor tatbikatı. Hemen tatbikattaki son e, durumu Ufuk Akkaya'dan alalım. E, hazır mı Ufuk Akkaya? Evet Ufuk, neler oluyor? Bu görkemli tatbikat e, bütün e, şeyiyle, azametiyle devam ediyor. E, bize biraz oradaki e, durumu, oradaki e, görüntüyü anlatabilir misin?
Teşekkür ederim Halil Nebiler. Hemen Efes iki bin yirmi ikinin ayrıntılarını vereceğim ama şu an e, atak helikopterlerimiz, üç atak helikopterimiz bir e, deniz altını tespit etmek için otonom aracı su e, de, suya daldıracak. E, birazdan bunları ekranlarınıza getireceğiz. Şu anda üç
Atak helikopteri değil.
üç, üç helikopterimiz, düzeltiyorum, atak helikopteri değil, üç helikopter otonom cihazı, otonom aracı, denizaltı aracını indirerek düşman denizaltını e, tespit edecek ve tespitinden sonra da diğer unsurlarla o denizaltının imha edilme işlemi e, gerçekleştirilecek. Şu anda Efes iki bin yirmi iki tatbikatının e, seçkin gözlem günündeyiz e, ve az evvel de S A T komandoları e, deniz kıyısına, e, plaja havan atışları e, yaptı. E, F dört savaş uçaklarımız ise e, top mermileriyle atışları tam isabet e, vurduğunu belirtelim ve şu anda e, gözlem e, günü kapsamında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve e, otuz yedi ülkenin yetkilileri de e, burada bu tatbikatı e, an be an izliyor. E, ata, helikopterlerimizin arkasında bulunan ada ise e, Yunan adası, e, Sisam adası, Yunanistan'a ait bir ada. E, şu anda da görüyorsunuz e, su altı otonom araçları denize bırakılıyor. Evet, üçü de denize bırakıldı. Su altı Otonom su araçları birazdan denizaltını tespit edecekler ve denizaltı tespitinin ardından bir süre sonra ise o denizaltı imha edilecek. Tabii ki hava, kara, deniz unsurlarının yanı sıra Jandarma Genel Komutanlığı e, unsurları da e, bu harekata, e, tatbikata katılıyor. Türkiye'nin en büyük tatbikatlarından birisi, bütün unsurların müşterek olarak e, katıldığı tatbikatlardan birisi ve sivil unsurların da e, imkan ve kabiliyetleri en üst seviyede değerlendirilen e, bir tatbikat olarak e, Türkiye'nin gözbebeği tatbikatlarından birisi e, diyebiliriz Efes iki bin yirmi iki tatbikatı için. otuz yedi ülkeden binin üzerinde askeri unsur e, bu tatbikata katıldı. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, Azerbaycan, Katar, Kazakistan e, gibi ve aynı zamanda e, Asya ülkelerinden de e, katılımların olduğunu biliyoruz. Türk Cumhuriyetleri ve Pakistan'ın da burada hazır olduğunu e, biliyoruz. Binin üzerinde personelle katılıyor. Ancak Türk Silahlı Kuvvetleri ise ilk kez on binin üzerinde Efes tatbikatında e, askeri unsur personel kullanarak e, tatbikatı gerçekleştiriyor. Bu tatbikatın önemli unsurlarından birisi ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, meskun mahal operasyonlarının icra edildiği, yani terörle mücadele harekatının icra faaliyetlerinin yapıldığı e, bir birazdan birazdan bir topçu atışı yapılacak. Şimdi kameraman arkadaşım gösterecek. E, M işaretine az sonra bir topçu atışı e, gerçekleştirilecek. Az önceki hem topçu atışlarında hem de F on altı savaş uçaklarının atışlarında tam isabetle vurulduğunu e, belirtmek isterim. E, az önce tatbikatlardan ve özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ta ve e, Suriye'nin kuzeyinde, her iki ülkenin kuzeyinde ve iç güvenlik harekatındaki e, imkan ve kabiliyetleri geliştirmek ve bunları sergilemek e, için özel bir e, maddeyle vurgulandığını belirteyim. Şu anda atış yapıldı. Birazdan ekranlara gelecek. Topçu atışı, işte ekranda gördüğünüz bu M işaretini birazdan e, vuracak. Biz de açıkçası nefeslerimizi tutmuş ve o görüntüyü bekliyoruz. Halil Nebiler. Birazdan sesi ve görüntüyü alacağız. Evet, şu anda işte o M işaretinin nokta vuruldu. Sesleri de duydunuz. Sesleri de ekranlarınıza getirdik. İşte sabah sabah saatlerinde tabii ki başladı ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da şu anda katıldı. Evet, sağda plaj kısmında bir hareketlilik var. Bunu da göstermek istiyoruz şimdi. Plaj kısmında ise e, Askeri personel taşıyan zırhlı araçlar artık plajı çevreledi ve e, yavaş yavaş karanın içerisine doğru harekatı sürdürüyor diyebiliriz şu anda.
Mayın tarlasını çatacaklar. Geçit açılacak biraz sonra.
Tamam. Tamam. Evet, şu an mayın sahasına doğru yöneldiğini biliyoruz bu askeri araçların. Bu mayın sahasını e, temizleyecekler ve e, çıkarma yapacak e, personelin e, geçişi için, güvenli geçişi için e, bölgedeki mayınların temizlenmesini bekliyoruz. Birazdan bu harekatın bu safhası icra edilecek. Bugün tabii ki e, gözler e, İzmir'e çevrilmiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Efes tatbikatına gelecek ve tatbikatın öğleden öğlene doğru olan bölümünü takip edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin de gelmesi e, bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da gelmesini bekliyoruz. İzmir programı kapsamında Efes iki bin yirmi iki tatbikatına da katılacak. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de buraya gelmesini bekliyoruz. K K T C Başkanı ve Libya Devlet Başkanı'nın da tatbikatı izleyeceğini belirtelim. Tatbikat tüm hızıyla devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve dost ve müttefik diye belirtilen ülkelerin imkan ve kabiliyetlerini hem kara hem deniz hem de hava unsurlarıyla ve arama kurtarma e, unsurlarıyla birlikte icra ettiği ve Türkiye'nin en büyük e, harekatı, e, özür dilerim tatbikatı e, hızla devam ediyor. Biz e, yayınlarımızda tatbikatın diğer safhalarını ekrana getirmeye devam edeceğiz. Söz yeniden sizde Halil Evler.
Ufuk, bir şeyden çok etkilendim. Ben de e, gazeteci olarak birkaç tatbikat izledim. İşte böyle e, mesela kıyıdaki düşman e, kuvvetleri topçu ateşiyle dövülürdü. Ondan sonra çıkartma gemisi yanaşırdı. Mehmetçikler karaya çıkardı. Tamam, başarı. Ama senin yayınının başında gösterdiğin üç helikopterin denizaltıları tespit etmek için sualtı otonom e, araçlarını suya bırakması, onların denize... E, tatbikatlarımızda e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teknolojik olarak müthiş bir sıçrama e, yaptığını da görmüş oluyoruz böylece. E, gerçekten etkileyici bir tatbikat. Çok teşekkürler Ufuk Akkaya. E, ama E, gerek Cumhurbaşkanı'nın geldiği e, dakikalarda, gerekse tatbikatın ilerleyen e, dakika saatlerinde yine e, senden bu tür görüntüleri, bilgileri almak istiyoruz. Sağ olasın, var olasın. Evet, hakikaten etkileyici. E, demek ki Türk Silahlı Kuvvetleri teknolojiyi e, en üst e, seviyede kullanıyor. Düşünsenize, denizin bilmem kaç yüz metre ya da kaç metre altında bir e, denizaltı var. E, nasıl bulacaksınız? Demek ki bizde o teknoloji var. Helikopterle denize denizaltı e, bulma aracını bırakıyorlar, otonom aracı. O gidiyor, buluyor, tespit ediyor, koordinatlarını veriyor yukarıya. Yukarıdan vurup imha ediyorsun düşman denizaltılarını. Vallahi etkileyiciydi. <laughs> Allah Allah, böyle bir şey e, göreceğimi düşünmemiştim. Demek ki ben çok eskide kalmışım. Neyse, biz ne diyorduk? E, Lavrov'un gelişi, e, tehdit ortak, kaygılar ortak, irade ortak diyorduk. E, Çavuşoğlu-Lavrov görüşmesinde Türk-Rus işbirliği... Şimdi bakın arkadaşlar, e, o Mehmetçik, e, o Efes tatbikatını yapacak ki o helikopterler, o otonom denizaltı bulma e, araçlarını denize salacak ki o M harfinin çevresi bilmem kaç e,